Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yeni aldığım ürünü tanıtacağım, kulaklığımı tanıtacağım. Hadi videoya geçiş yapalım.
Whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing.
Evet arkadaşlar, açıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan ee, bunu nasıl açtım ben? Neyse şuradan bir ayarlayalım kendimizi. Şurada bantlar var. Onları çözelim hemen ilk önce. Evet, bandı aldık. Güzel. Ve açalım. Güzel bantlamışlar bu arada. Hadi bakalım. Sizce yeni kulaklığım güzel midir? Bir yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Açamadım ben de. Ha, tamam. Bakın gördüğünüz gibi açtım burasını. Böyle güzel bantlamışlar. Bu arada evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açış yaptık. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bunun özelliklerini size sunacağım da zaten. İlk önce şu bunun çiçekli kısmı alalım. Gördüğünüz gibi bunu çıkarttım arkadaşlar. Bunu çıkarttım gördüğünüz gibi. Atalım şunu şuraya. Evet. Bakın yeni aldığımız kulaklık bu arkadaşlar. Ne diyor? Gaming yazıyor arkadaşlar burada. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gaming. Evet, şöyle göstereyim. Gaming. Evet, gaming kulaklığımız bunu. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bunu açıyoruz tekrardan. Güzel mi değil mi? Deneyeceğiz. Jitter kısmından açalım. Evet, buradan açmışız zaten. Şöyle bantını çıkarttık. Gördüğünüz gibi orasını çıkardık. Ve şu kutu kısmından H P Gaming kulaklığımız bu da arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gaming kulaklığımız bu. Bunu da attık böyle köşeye. Şimdi bunu bu arada şuradan arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi çıkartacağız. Nasıl şuradan bu? Bir dakika, şurada açılma yeri var. Hı. Bu tutma yerini aşağı itiyoruz. Sen nasıl oldu? Bozmak istemiyorum. Bozulmak istemiyorum. Bozulmak istemiyorum. Neyse, çok konuştum. Heh, evet, burasını açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burasını çıkartalım. Hı. Evet. Böyle kutu açılımı açılımız gerçekleşiyor. Sayede. Şurada bant var mı? Bant var burada. Bandı da sökmemiz lazım. Hı. Söktük bandı. Burada bant var. Bu sök, bunu da söktük. Evet, kutu açılımımızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, güzel özenle özenle yapmışlar arkadaşlar kulaklığın açılımını. Güzel bir beze sarmışlar. Şöyle yere koyayım. İçinde bir adet kullanım kılavuzu bulunmakta. Bir adet garanti belgesi bulunmaktadır. Kullanım kılavuzu bu. Gördüğünüz gibi elimde. Şöyle kulaklık bu. Kullanım kılavuzu ve bir adet şu neymiş, garanti belgesi mi? Bu da garanti belgesi arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk. Ee, başka ne var? Şimdi bakalım. Tutalım. Bu neymiş? D H P'nin ee, açıklamaları, nasıl kullanacağınız, nasıl edeceğiniz açıklaması. Asıl garanti belgesi burada arkadaşlar. Elimde. Garanti belgesi budur. H P garanti belgesi ee, hem Türkçe hem Arapça yazıyor.
Şöyle attım. Bunları gördüğünüz gibi buraya atayım. Garanti belgesi çıktı içinden, şu yerden bıraktım. Kulaklığımı da alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya gaming kulaklık elimde şu an. Gördüğünüz gibi gaming kulaklık elimde arkadaşlar. Bir deneyelim mi? Deneme yoluna gidelim. Hemen bakalım. Oo, güzel. Ne nasıl arkadaşlar? Bir jack girişi çıktı içinden. Ee, bir jack daha girişi çıktı. İki tane jack girişi var arkadaşlar. Burada U S B girişi e, yerimiz var. Biz U S B girişini kullanacağız. Bakalım sesimiz düzgün çıkacak mı? Bakalım, deneyelim. Denemeden edemeden olmaz. Burada U S B şarj ettirme yeri var. Kısaltma etme olayı var. Bağlamışlar. Kablosu sağlam, güzel. Ee, kablosu güzel, sağlam arkadaşlar. Hemen bir U S B'de deneyelim ben. Bakalım. Gördüğünüz gibi ışıklar ışıklar saçıyor. Ee, güzel mavi. İçi güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi de ışık. Ee, böyle güzel. Şöyle ışıkları görebilirsiniz, bilmiyorum, görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Şöyle bir ışığı kapatayım bizi bakalım, ışığı kapatayım, görün bakalım ışık. Bakın gördüğünüz gibi ışıklı desenli güzel bir ee, kulaklığımız arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Mikrofonumuz da var. Gördüğünüz gibi şurada mikrofonumuz var arkadaşlar. Bakalım bir deneyelim. Herkese merhaba diyelim ve şuradan bir şarkı açalım bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Hemen şarkıyı açalım. Arkadaşlar bir şarkı açalım. Ee, Google Chrome'dan Google Chrome'dan YouTube'dan bir güzel bir şarkı açalım. Ee, sesini algılayabiliyorsunuz eğer kulaklığımızın ee, sesini algılayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım şuradan bir Gapazi neydi o? Hmm, Gazapizm Gazapizm şarkısından bir tane kuple dinleyelim hemen. Şuradan beş dakika dinleyelim. Sesi doğru ondan sonra kapatacağım hemen. Telif hakkı yemeyelim.
Ses geliyor mu?
Pozisyon aldın mı?
Bir saniye. Kulaklığı mı açacağız? Kulaklığı mı açacağız? Ben daha yeni olduğu için bilmiyorum. Kulaklığı mı tanıtacağız yoksa bunu? Hiçbir bilgi, bilgim yok. Bir deneyelim bakalım. Buna kulaklık girişi. Jack girişini takalım bakalım. Belki var. Ha. Jack girişini takmadan kulaklık olmuyor sanırım. Şimdi bir deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi açma yeri var. Uzatma uzatma olayı. Burada var. Bunu biz nasıl açacağız onu anlamadım ben. H P diyor, tamam, okey. Takıldığı zaman açılma sağlar otomatikman. Diğer kabloyu takacağız sanırım. Hangisi olacak galiba? Hmm. Yani açmıyor, onu anlamadım. Bakalım şuradan güzel bir ittirdim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sesler geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sesler geldi. Güzel bir kulaklık. İçeriğimiz güzel olmuştur inşallah. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bay bay.